Evet arkadaşlar, 5 Haziran Pazartesi. Arkadaşlar Ankara'da hava çok kötü. Gökü attım. Bu ilk oyunuydu. Atalı da yaklaşık bir, aslında oraya 15 yazdım da aslında 17 geçe. 5 dakika olmuş. İlk sefer ne yaptı? Uçurup uçurmamakta kararsız kaldım. Orada yağmur yağıyor. Fırtına kopuyor. Mustafa'yla da görüştük. Mustafa'nın dükkanı o tarafta. Şuralar arkadaşlar. Hani ne yapacağımı şaşırdım. Mecbur atmamız lazım. Yarın hava güzel gibi. Biraz uçsun. İlk oyununu da buradan yaptı. İnşallah bugün fazla uçmaz. Şu öbür taraftan gelse çok iyi olacak ama işte hayvan her gün yer değiştiriyor. İşte orada uçuyor gireceğim diye. Evet, ilk defa da dışarıda da patladı. Bayağı da takla yaptı. Dün çok uçtu arkadaşlar. 3 saat 17 dakika. Evet arkadaşlar, videomuza desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. İlk defa izleyen arkadaşlar için. Bu kuşu kupaya hazırlıyorum arkadaşlar. Yarın bir gün uçuracağım Allah nasip ederse. Bugünkü durumuna bakayım, ona göre randevu alacağım. Salı ve çarşamba hava iyiymiş. Ama tabii işte artık kısmette ne varsa olacak. Bunlar da evden getirdiğim yavrular arkadaşlar. Artık pırıltılık yapıyorum. Buraları iyice benimsediler. Şu dumanlı kirli, kirli kuyruk. Araba kuyruk. Şu Arap. Şu Arap burada büyüyen Arap. Dumanlı takkalın yanındaki. Yanındaki de annesi zaten. Yok pardon, teyzesi. Annesi değil. Annesi boz duman. Yo doğru, annesi. Boz dumanın yavrusu bu tarafta uçur diyorsun. Uçurmaya verdik. Da hasta olan dişi getirdim. Tek gözü de garip. Yeni yeni dışarı çıkıyor. Dün getirdim Mustafa'yla. O kirliyi getirdim, onu getirdim. Buralarda takılıyorlar. Vallahi hava şu anda rüzgar durdu. Rüzgar karşıdan esiyor. Bu kuş da işin garibi rüzgarı arkasına alıyor. Değişik bir kuş. Normalde kuşlar rüzgarı <laughs> göğsüne alır. Bu arkasına alır.
Girer mi bilmiyorum da gireceği yeri kaçırdı da arka taraftan inşallah girir. Evet. Hadi gir bakalım, girebileceğini. Yok. Evet arkadaşlar, videolarımızı izleyen, abone olmayan arkadaşlar, şu anda abone olmak ücretsiz. Daha hazır ücretsizken abone olun arkadaşlar. Fırsat bu fırsat. Arkadaşlar vallahi telefon kapanmış ya. Aferin sana. Vallahi yarısını çektik ama iyi çektik. Kuş da şu <laughs> telin üzerinden dalın ucuna kadar, aşağısına kadar girdi. Arkadaşlar şu anda 3. seferi uçmaya başlayalı da hemen hemen 34 dakika olmuş. Oradan kuş uçurdum şu dumanlı. O kalktı, dışarı düştü. Kaç gündür uçurmuyorum. Ta geldiğimde attım bir de. Gitti oraya düştü. Ben de 2-3 defa kaldırdım. Sonra son kalktığında da uçacağı tuttu yani. Buluda çıktı, az kalsın atmaca alıyordu. Biraz daha dursaydı keşke alsaydı da kurtulsaydık. Güzel atışlar var, güzel taklası var ama ahlakı bozuldu kuşun bir günde. Ondan uçtu biraz. Tabi o da şey değil, takılmadılar ama sürükledi hayvanı. İşte bundan önceki sefer çok güzeldi. Makina gibiydi yani. O tam karşıdaydım ben de. Misafir vardı. Onunla o zaman da ondan uğraşıyordum. İşte bakalım bugün neler yapacak. Fazla uçmasını istemiyorum. İnşallah fazla da uçmaz, indiririz. Evet, girmeye bir türlü karar veremedi. Gitti orada oynadı. Yani en az 4-5 defa denedi. Evet, bu 4 oldu. Boşa giden sefer. Arkadaşlar bunu da yakalayamadı. Evet, o boşa giden seferden sonra hemen arkasından döndü, geldi, girdi. Telin üzerinden geldi bu sefer. Tabi bu arada telefonu kapattıydım nasıl olsa 3-5 dakika gelmez diye. Anında döndü girdi. Evet, geçerlisi de 4 oldu. Geçersizi de 4 oldu. Arkadaşlar kuş 7 tane yaptı. Pırıltı verdim, indirdim. Zaten dünden çok uçtuğu için çok da gönüllü değildi. 7 tane geçerli, 4 tane geçersiz. Artık yarına randevuyu aldım. Yarın Allah nasip ederse kupayı atıp kaldıracağız. Bizim kendi Anadolu Güvercin Kültür Federasyonu'nun Adil Kayabaş'ın yaptığı kupada Adil abinin.
Yarın şansımızı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bugün biraz fazla doyurdum. Biraz buralarda da gezinsin. Hayvan çünkü kırılmış. Dün bayağı uçtu. Efor sarf ediyor sonuçta. Bakalım nasipte ne varsa yarın göreceğiz. Bu da çok zeki bir kuş. Telden girmeye çalışıyor. Bulamadı. Kuşta da akıllı olacak arkadaşlar. Yavruları bir posta daha uçururuz. Bugünkü mesai kapatırız arkadaşlar. Gök biraz gezsin. Yeni indi zaten. Ona biraz hardal tohumu attım. Dediklesin buralar. Ama öyle aç. Sanki 40 yılın açı. Şöyle biraz da buğday atalım. Bu sefer de eritmez diye korkuyorum. Ne yapacağı belli olmaz bu kuşların. Bizde bu şans varken. Evet arkadaşlar, başka çekecek bir şey yok. Desteklerinizi bekliyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.